Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda yine yüzey frezelemeden devam edeceğim. Yani yüzey frezeleme derken silindirik parçalarda yüzey frezelemedeki zaman kayıplarını nasıl telafi edebiliriz? Yine bundan devam edeceğim. Bir önceki videomuzda HS yüzeyi yüzey frezeleme olarak kullanabileceğimizi anlatmıştım. Şimdi arkadaşlar yine güzel bir komutumuz var. Toolbox döngüleri içerisinde yer alan bir komut. Komuta baktığımız zaman şöyle arkadaşlar. Bakınız gördüğünüz gibi şuradaki zaman kayıplarını engelliyoruz. Hemen göstereyim. Simülasyon, pardon. Şu doğru. Simülasyon, katı simülasyon. Bakın gördüğünüz gibi ne yaptık? Zaman kayıplarını azaltarak yüzey frezelememizi yaptık. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Hemen girelim. Şunu bir gizle diyelim. Tabi bundan önce şöyle bir şey anlatmak istiyorum arkadaşlar. Hatta yapalım, ondan sonra anlatayım. Bakınız geliyorum. Frezeleme ekle. Burada toolbox döngüleri. Burada arkadaşlar şurada bakınız silindir üzerinde düz yüzey seçeneği var. Bakın resimden de görüleceği gibi benden bir tane profil istiyor. Diyorum ki profilim burası. Bildiğimiz kontur işlemedeki gibi, profil gibi. OK diyorum. Devam ediyorum. Profilimi verdim. Takımımı seçtim. Seviyelere geldiğimde işin üst düzlemi neresi? Örneğin arkadaşlar silindirin çapı kaç? 200. Bakın burada bir detay var. Toolbox döngülerinde silindir üzerinde düz yüzey kullanacaksanız referans noktanızı silindirin tam ortasına atamanız gerekir. Neden olduğuna şimdi gireceğiz. Bakınız silindirin en üst çapı yarı çapı 100 ise işin üst düzlemi de 100 milimetredir. Derinliğine geliyorum. Diyorum ki derinliği burası. Bakın 50 milimetre derinlik varmış. Teknolojiye geliyorum. Aşağı adım diyor. Diyorum ki 1 1 olsun. Hatta 0.5 olsun. Eşit aşağı adım diyorum. Duvarda offset verecek misin diyor. Tabii ki. Nokta 15. Tabanda offset nokta 15. Uzatma diyor. Takım çapının 60'ı değil de %52'si kadar, yani 26 milimetresi dışarı çıksın diyorum. Bakınız arkadaşlar, burada seçenekler var. Diyor ki bana işleme yönü diyor. Yani şu şekilde mi kesme yapsın yoksa eğri boyunca mı, yani şöyle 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 mi kesim yapsın? Ben diyorum ki tabii ki yani şurada bir duvar varsa şu şekilde kesim yapması mantıklı olmayacaktır. Şu şekilde kesim yapması daha doğru olacaktır. Bu yüzden eğri boyunca kesim diyorum. Offset diyor. Offset dediği şey de şu arkadaşlar. Şurasının uzunluğu. Uzunluk ne kadar? 150 milimetre. Diyorum ki 150 milimetre. Yana kayma ne kadar olsun? 30 milimetre olsun. 5 pasoda alsın. Tek yön mü çift yön mü? Ben diyorum ki çift yönlü kesim yap. Sonra arkadaşlar baktığım zaman burada herhangi bir şey yok. Sonra bizden istediği, burası önemli, silindirin çapı. Silindirin çapı kaçtı arkadaşlar? Silindirin çapı yarıçap 100 ise 200. Bakın dokunduğum anda zaten şunu bir sıfırlayayım. Silindire dokunduğum anda 200'ü geldi. Şimdi burada bakın ön izleme dediğimde gördüğünüz gibi arkadaşlar silindirin tam ortasına referans noktası atamaz isem bu silindiri ne yapacak? Yukarı atacak. Biraz sonra göstereceğim bunu da. Şimdi buraya kadar tamam diyorum. Buradan sonrasına kaydet hesapla dediğim anda bakın gördüğünüz gibi yumuşak geçişlerle, bakınız yumuşak geçişlerle yüzeyde boşta gezinmeden, bakın gördüğünüz gibi herhangi bir boşta gezinme yapmadan yüzeyi frezelemiş olduk. Gördüğünüz gibi stoğumuzda bıraktığımız talaşlar duruyor. Bu şekilde toolbox'la beraber yüzey frezelemedeki boşta gezinmeleri, özellikle silindirik parçalardaki boştaki gezinmeleri azaltabilirsiniz. Şimdi geliyorum referans noktası atama kısmına. Bakınız 2'nin 1'i. Ben bir de 1'in birinde toolbox döngüsü yaptım. Yani referans noktası en tepede. Bakın arkadaşlar her şeyim aynı. Geometriye diyorum ki burası kontürün profilim. Takım seçili. Seviyelere geliyorum. Diyorum ki işin üst düzlemi 0. Derinliği de burası diyorum. Pardon. Şuna 0 diyorum. Derinliğim 50 mm diyorum. Teknoloji aşağı adım 1 1, offset 150, yan adım 30. Duvar offseti, taban offseti, her şeyim tamam. Uzatma %50. Da 52 verelim.
Silindirin çapı 200, eğri boyunca kesim. Her şey tamam. Bakın burada ön izleme yaptığımda az önce bahsettiğim konu arkadaşlar, referans noktası parçanın, silindirik parçanın tam orta noktasında olmak zorunda. Yoksa ne yapıyor? Seçtiğimiz referans noktasına göre silindir oluşturuyor. Bu sefer ne yapacak? Yukarıda talaş görmediği için parçadaki parçadan talaş kaldırmamış olacak. Yani şöyle kaydet hesapla dediğimde bakınız gördüğünüz gibi girmiyor arkadaşlar. Yani stoğu da gizlesem, bakınız simülasyon dediğimde gördüğünüz gibi hiçbir şekilde girmiyor. Neden? Çünkü referans noktası yukarıda. Yani diyor ki referans noktasını parçanın ortasına atacaksın. Atamak zorundasın. Evet arkadaşlar, bu şekilde kullanarak da silindirik parçaları boşta gezinmeden yüzey frezeleme yapabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.